Merhaba hocam. Bugünkü sunumumda size kendi memleketim olan Kemalpaşa'daki kiraz üretiminden bahsedeceğim. Şimdi burada e, kiraz sezonu açılıyor ve virüs dolayısıyla e, satışların olup olmayacağı belli değil. Bu nedenle farklı yollar arayacağız. Tüm yurt olarak biliyoruz ki üretim olmadan ayakta duramayız. Bizim insanımız çalışkandır ve her işin üstesinden gelebilecek potansiyele sahiptir. Şimdi burada kiraz meyvesini nasıl daha farklı değerlendirebileceğimizden ve çiftçimizin endüstriyel tarımı, tarıma geçerek nasıl daha fazla gelir elde edeceğinden bahsedeceğim. Önceki yıllarda tarım yapan insanlarımız ağır masraflardan dolayı hep karın tokluğuna çiftçilik yapmıştır. Ancak bu benim bahsettiğim konu ile belki benim bölgemde kazanç arttırılabilir. Türkiye kiraz üretiminde birinci sıradadır. Kemalpaşa ise bu Türkiye'deki kiraz üretiminin yüzde yirmisini sağlamaktadır. Bu yıl satışların olup olmayacağı belli olmadığı için bu sene benim tavsiyem bu kirazı kurutup öyle satışa sunmaktır. Kirazı kurutma fikri ilk Ernie Podesta'nın çiftliğinde başlamıştır. Kuru kirazın sağlık için faydaları ise iltihabı azaltmaya yardımcı antioksidanlar sağlar. Sağlıklı bir uyku düzenini tetikleyen melatonin, artrit ve gut hastalığını azaltmasına yardımcı olan anti-inflamatuar özellikler bulundurur. Diyabeti azaltmaya yardımcı olabilir. İyi bir potasyum ve C vitamini kaynağıdır. Kirazın kurutma işlemleri ise şöyledir. Önce kirazı yirmi saniye boyunca yüzde sıfır nokta beş ila yüzde iki kaynar bir sodyum karbonat çözeltisine daldırmalı ve daha sonra soğuk suda durulam-, durulamayı içerir. Bu kirazın kabuğunda küçük çatlaklara neden olur ve kurutma işlemini hızlandırır. Açık havada dört haftaya varan kurutma işlemini sürebilir. Sıcaklığa göre belki daha çabuk, belki daha geç olabilir. Kuruduktan sonra tipik olarak yüzde yirmi beş civarında bir nem içeriğine sahiptirler. Kükürt eklenmesi uzun süreli saklanmalarda renk ve lezzet tutulmasını geliştirmeye yardımcı olabilir. Ama bu sağlık açısından pek öne-, önerilmiyor. Kurutma için önerilen tatlı çeşitler arasında Lambert, Royal Ann, Napolyon, Van veya Bing gibi kiraz çeşitleri vardır. Deminki doğal yöntemdi. Bu ise, e, endüstriyel biraz daha. Bu fırınlama yöntemi.
Kirazlar önce yıkanır ve birkaç dakika boyunca kevgir içinde bekletilir. Sapları çıkarılır ve atılır. Çekirdek çıkarıcı ile çekirdekten kurtululur. Çekirdeksiz kirazları ikiye bölüp onları kesecek şekilde fırın tepsisine yerleştirilir. Kiraz, e, kestiğimiz kiraz parçaları hiçbiri birbirine değmeyecektir. altmış beş derecelik fırına yerleştirilir ve on saat kuruması beklenir. Biraz yumuşak olmalıdır, tamamen kurumamalıdır. İşlemleri hızlandırmak için fırın sıcaklığı arttırıldığında e, kirazlar kurumaz, yanar. Kirazlar soğuyana kadar bekletilir, bekletilir. Fırını açtığımızda kiraz tepsilerinde yirmi ila otuz dakika soğutulur. Soğutma döneminden sonra kirazlardan birini ikiye bölüp e, bir nem olma, olması beklenir. Kurutulmuş kirazlar cam kavanozların e, üçte ikisi dolacak şekilde doldurulur ve bekletilir. Bir hafta sonra e, kavanozlar sallanır. E, içerisinde nem olup olmadığı gözlemlenir. Eğer içerisinde nem var ise bir kez daha fırınlanır ve iyice kuruduğundan emin olunması gerekir. Elde ettiğimiz bu ürünü pazarlayabilmek için doğal, ekonomik ve uzun ömürlü olması gerekir. Bu üründen çiftçimizin daha çok gelir elde edeceğini düşünüyorum. Benim sunumum böyleydi. Teşekkürler hocam.